Evet, hepinize efsane bir videodan yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine çok ilginç, efsane ve çok güzel oyunlarla yeniden birlikteyiz. Oyunlarımızı sen anlat.
Niye ben anlatıyorum? Açılışı sen yapıyorsun.
Anlatma, sen anlatma, ben anlatırım. <laughs> Şimdi üç tane çok güzel oyun oynayacağız sizinle birlikte. Bunlardan birincisi gözlerimiz kapalı bir şekilde kaplarımız olacak önünde, içinde ürünler olacak ve biz onları tahmin etmeye, tadarak, dokunarak veya koklayarak bilmeye çalışacağız.
Çok eğlenceli.
<laughs> İkinci oyunumuz ise şöyle bir kare çizeceğiz yere, içinde yürümeye çalışacağız ve o karenin dışına çıkan oyunu kaybedecek. Üçüncü oyunumuz, oyun neydi ya? <laughs>
Kübra'nın en mızıklı, beni sinir ettiği bir videoydu.
Pimpon toplarını, topunu düşürmeden böyle bardakları toplamaya çalışacağız. Bakalım kim kazanacak?
Ümit ediyorum ben kazanacağım. Eğer ben kazanırsam, iki önceki videoda yine bu odadaydık. Balon patlatmalı bir oyun vardı. Bu video iş ben kazanırsam bitmeyecek arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Bu video bitmeyecek bugün.
Ya işte sen kazanamadığın için bence çok da şey yapmamak lazım aşkım. <laughs>
Göreceğiz. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Gün geçtikçe ailemiz büyüyor. Sizler de ailemize katılmayı unutmayın.
Ve şimdi videoyu durdurup altta tahmin eder misiniz kim kazandı? <laughs> Hiç sanmıyorum.
Hadi geçelim videoya. Evet arkadaşlar, birinci oyundan hepinize merhabalar. Şimdi oyunu kuracağız.
Hayır, önce oyunu kursak ya.
Sen gözlerin kapalı olacak. Ne ne ne?
<laughs> Pardon.
Ha. İşine gel. Sen de. <laughs> Helal olsun daha. Evet gelmiş. Şimdi Kübra'nın gözlerini kapatacağız.
<laughs>
Ben ürünleri getireceğim. Önüne dizeceğim. on adet ürünümüz var.
Hiç gözükmüyor.
iki dakika bir süre bilemeyeceğim.
Ben nasıl anlayacağım?
İnşallah ben kazanırım.
<laughs>
İki tane kazanırsam üçüncü oyunu cidden oynamayacağım. Çünkü bu video bitmeyecek.
Aha, bir tane eşek. <laughs> Eşek buldum.
Hadi göz Kübra'nın gözlerini kapatalım. Çünkü ben Aha, ben de görmüyorum, evet.
Tamam, kapalı kapalı bak, görmüyorum. Gerçekten görmüyorum. <laughs> Gerçekten görmüyorum.
Bu kaç?
<laughs> Kalın bir. <laughs>
Bak görüyormuş. Nereden bildin? Hı.
Gerçekten görmüyorum. Ya hava çok sıcak.
Daha sıcak olabilir. Şimdi arkadaşlar Kübra'nın gözleri kapalı. Ben ürünleri alıp buraya getireceğim. Bir de süre tutacağız.
Kulak.
Dur. Süre tutacağız. Bakalım kim kazanacak. Lan dur.
Burun.
Hadi gidelim arkadaşlar. Kübra'nın gözleri kapalı. Önümüzde gördüğünüz gibi şu anda sizin önünüzde gördüğünüz iki, dört, altı tane var. dört tane de ön tarafta var. Kübra bildikçe bunları geriye çekeceğim. iki dakika süremiz var. iki dakika süre içerisinde on adet ürünün bakalım Kübra kaçını bilecek, kaçını bilemeyecek. Hadi geçelim oyuna. üç, iki, bir, başla.
Yağ.
Hayır.
Zeytinyağı.
Hayır.
Zeytinyağı değil mi bu ya?
Hayır.
Deterjan mı bu?
Hayır.
Sıvı deterjan.
Hayır.
Yumuşatıcı.
Hayır.
Şampuan.
Hayır.
Ne bu?
Sıvı sabun.
Evet.
Ay bu ne? Şey, deterjan.
Değil.
De- karbonat.
Evet.
Nasıl bildim?
Tamam.
Bu ne? Kokmuyor. Ceviz.
Evet.
Elimi sil.
Elimi silelim. Hemen hemen sen merak etme. Al al al. Al. Son bir dakika on saniye.
Bu muydu?
Yok o biri. Ha buradasın. Devam et.
Yumurta.
Evet devam et.
Bu ne? Ot.
Bilmiyorum.
Nane.
Hayır.
Kuru nane.
Hayır.
Ne? Ne bu? Şey, bu kahvaltıda yediğimiz neydi o?
Bilmiyorum.
Ee, ne bu? Ay.
elli saniyen var.
Neydi bu ya?
Bilmiyorum.
Zerdeçal gibi. Yok, zerdeçal değil.
Hayır.
Bu neydi ya?
kırk beş, kırk dört.
O, o değil mi? O kahvaltıda yağlı yediğimiz değil mi bu?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. <laughs> Niye ben basıyorum ki adımı?
Ay bu ne?
otuz saniye.
Kimyasal bir şey mi?
Hayır. yirmi saniye.
İçiliyor mu acaba?
Paslayabilirsin.
Tamam, bilmediklerimi göster.
Gel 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 gel.
Bak, hiç görmediklerimi.
Gel gel. Heh, buradasın.
Bu mu?
Evet. on beş.
Kömür.
Evet.
Bu ne?
Koklayabilirsin. on, dokuz, sekiz, yedi.
Yok. Boya. Ayakkabı boyası, kutusundan anladım.
Hayır. Evet. <laughs> Evet.
Tanırım. Nerede görsem.
altı, beş, dört, üç.
Bu ne? Ay! Ka- karpuz.
Bitti. Geçti ya.
Karpuz değil mi bu?
Ya karpuz ama geçti, o sayılmaz.
Bu neydi?
Bitti, çıkar çıkar, bitti bitti. Telefon öttü, eksi iki saniye saydım.
Kaç tane bildin? Bu neydi ya?
Altı.
Zaten işte bu kahvaltıda yediğimiz.
Zaten demedi ki sen.
<laughs> Yağla yediğimiz değil mi bu kahvaltıda? O muydu?
Söyleyemem. Oyun, evet o.
<laughs> Ya zaten işte.
Oydu ama videoda söyleyemezdim. Oyun gereği söyleyemezdim. Belki ayakkabı boyası yüzüne gözüne sürersin diye düşündüydüm ya.
Şey, kutusundan anladım.
İşte çıkarıp lah diye koyulmazdı ona.
Evet, kutusundan anladım. Kutuyla koymakta hata yapmışsın.
Şimdi bildiğim şu dördünü bilemedim. Şu altı tanesini bildim. İki dakika altı tane bildim. Helal olsun dayı oğlu.
Altı tane mi bildim?
Evet. Tebrik ediyoruz.
<laughs> Canım kendim.
Hadi geçelim benim bölüme.
Evet arkadaşlar, biz VAR'a gittik ve Emre mızıktığını kabul etmek zorunda kaldı.
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor şu anda.
<laughs> Hayır, yalan söylemiyorum.
Yalan söylüyor.
Yalan söylediğim için ikinci kez oyun oynuyorum. Hayır, yalan söylemiyorum. İkinci kez oyun oynuyoruz arkadaşlar.
Yalan söylüyor. Bak kabul etti.
<laughs>
Yalan söylediğim için de gördün mü?
Yani bak, hala bak, bak şimdi bana, bana diyorsun ki bir dakika.
Ben nasıl bak Allah'ım yarabbim. Kübra daha bu oyun oynamaya geldim. Yok böyle bir oyun.
<laughs> Şimdi bana diyorsun ki müdahale etme ama ben şu an yanaklarla <laughs> yanak
Ve elimi bu el, yüzüme bile götürmüyorum. Burnumu şu an siliyormuşum. Neymiş maskeye kaldırmışım. Ne alaka ya?
Şimdi yanaklarınla maskeyi yukarı doğru itme çabana ne yapayım? Görüyorum bak bunu.
Bunun karşılığında ya. Vallahi maske maske etmiyorum. Görmüyorum.
Maske olunca bunu karıştı.
İki maske var bak. Bir tanesi ta burada, bir tanesi ta burada.
Aç göster, aç göster.
Nerede? Ha burada. Benim görme ihtimalim yok. Zaten benim yüzüm göçük. Buradasın.
<laughs> Neyse, şimdi geçiyoruz oyunumuza. Şimdi zamanlayıcıyı başlatıyorum. Emre ayağını indir aşkım.
Ha.
Bak, gel geç başa, başa geç başa. Geç.
Gidemem gitsin oğlum bura.
Çok daha var, git git.
Nasıl gidiyor? Oğlum gitmiyor gitmiyor.
Git git. Ya nasıl?
Ha.
<laughs> Dur, tamam. Şimdi zamanlayıcı kapandı aşkım, dur. Başlıyoruz. bir, iki, üç. Başladık.
Cam sil ben bu gene. Al sen olsun.
Doğru.
Bu ne paket koymuşsun? Bu sayılmaz ha.
O sayılır.
Paket ama paket.
Aç.
Nasıl açayım Kübra?
Paketli ama aşkım o.
Ne alaka bak.
Tamam geç onu, zaman kaybetme.
Paket diye geçer bu.
Bak ben seni uyarıyorum zaman kaybetme diye.
Tarhana.
<laughs> Yiyor bir de ya. Ama ne tarhanası?
Ya oha Kübra tarhana ya.
Hayır, kabul etmiyorum.
El yapımı anam yolladı.
<laughs> Tamam.
Ha burada çay senin olsun.
Ne çayı?
Sallama çay.
<laughs> Tamam.
Bitkisel çay.
Tamam hadi üç oldu.
Nohut lan bu.
<laughs> Tamam tamam.
Nohut lan bu.
Dört oldu.
Bu asparagus.
<laughs> Beş oldu.
Tamam mı?
Yok yok. Dur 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 gel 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 gitme git.
Nerede? Bak nasıl suya kaybı arkadaşlar.
Ben kaybetmiyorum işte.
Allah.
Bunu kabul etmemiştik, geri aldım.
Tarçın senin olsun.
Sonra
Tam da bu pekmezi niye böyle koyuyor ki?
pekmez değil o.
Nasıl pekmezi bu? Ardıç pekmezi bu.
Pekmez değil o.
Bu gibi bu, bu da şişe o zaman.
<laughs> Evet.
Allah Allah.
Beş oldun.
Ha bu da çay.
<laughs> Ama ne çayı söylemedin ki?
Kübra çay Allah'ın aşkına böyle bir saçmalık olabilir mi? Çay, sallama çay.
Ay, ay.
Yeşil çay.
Evet. <laughs> Tükürme.
Aha. Oha bu sıvı.
Altı oldu. Bunu kabul etmiştik zaten.
Bu şey yumuşatıcı.
<laughs>
Ağda.
Bu ne? Bunu söyledin mi?
Bu ne? Söylerim oğlum bu şey.
Ne?
Tarçın. Ah.
Ee, bilmediğin ne kaldı? Şu kaldı. Sekiz oldu.
Bu ne?
Bir şey daha bilmedin. Ne bilmedin?
Bildim. Paket bu paket.
Hepsini bildin mi? <laughs> Paket değil bu.
Beni ilgilendirmiyor.
Al al, elle böyle elle.
Paket ne bileyim kahve mi?
Ellemeli. <laughs> Kahve değil.
Kahve Kübra bu. Ya kahve ya paket, paket yapmışsın. Tamam bu saç beyazlar şey sarılaştırıcı değil mi? Onun paketi.
<gasps> Bir şey söyleyeyim mi? Sen kesin geliyorsun.
Ben kesim elini görmüyorum. Elimi yüzüme bile götürmedim. Hala da götürmedim. Çıkar. Bak nasıl görüyormuşum.
Ya sen nasıl, sen nasıl bilebiliyorsun ya?
Bak gözüm daha yeni açtı. Senin yaptığın saçma. Ardıç bezi gezdireyim yok dedi.
Hayır, bu şişe şişe. Boş onun içi.
Ne? Bu paket. Bu paket diye geçer. Şunu bir daha Paket.
Paket değil bu. Keratin. Ya saç maskesi.
Şu an sonuçta paket.
E, içine mi dökseydim illaki?
Dökeceğiz. El, el, el.
Neyse, buna itiraz edeceğini biliyordum zaten. <laughs> Bunu bildin.
Buna ne ne bileceğim paket. El. Hangi sefer dökeceğim? Buna mı dökeceğim?
Neyi?
<laughs>
Ağzım karnım ağrı şu kadar.
Ay.
Neyse arkadaşlar ben kazandım. İşte Rabbim görüyorsun. Her türlü hile yapmaya çalışıyor. Her türlü kaybediyor. Yapacak bir şey yok.
Ama bence yine baktım.
Bir de diyor ki el yapımı şey tarhana yazıyor. La tarhana eli şeyin mi var?
El yapımı ama bu öyle şey değil ama bu el yapımı tarhana. Bu arada annemize selam olsun. Seni çok seviyoruz.
Ağam yaptı ha. Eline sağlık.
<laughs> Her türlü.
Çay. Sonuçta çay bu.
Çay değil bu, yeşil çay. Ya koklayınca bile farklı kokuyor ya.
Sallama çay. Çay sonuçta. Bu ne? Ne sonuçta? Çay.
Bunu da saymamam gerekiyor.
Hile yapıyor. Neyse. Biz bu geçelim. Gel bölme.
Bir dakika geçmeyelim de bir yorumlarda yazın. Sizce ben bu yeşil çayı kabul etmem gerekiyor mu? Bence gerekmiyor çünkü bu yeşil çay, bu sadece çay dedi bu. Bu da el yapımı tarhana bak. This is a el yapımı tarhana. <laughs>
Böyle makine yapımı ağda.
Ama bu soyulabilen ağda demen lazım zaten buna da.
Ne oha gibi ağda sonuçta.
Ama ağda böyle mi olur aşkım?
Evet.
Ya bunun bez böyle ısıtmalı ağdası var. Bilmem nesi var.
Sonra o da ağda, o da ağda. Sonuçta ağda.
Geçelim ikinci oyun arkadaşlar.
Tarhana. Biz işte. Hadi geçelim ikinci oyuna.
<laughs>
Dur dur.
Kaç kaç.
Şu an iki kat işte aynı. Evet arkadaşlar ikinci oyundayız. Kamerayı elimize aldık. Kübra aşağıdaki diğer kameradan da gördüğünüz gibi Kübra bu karenin içinde koşacak, gözleri kapalı bir şekilde çıkmayacak.
Koşmayacağım, yürüyeceğim.
Koşacak, arkada yürüyecek istediğin gibi.
Ha.
Bakalım. Ne zaman kısa sürede.
Kaç saniye içinde durabileceğim?
Yani başla.
<laughs> Çıkmadım.
Çıktın. Çıktın.
Nasıl çıktım? <laughs>
Çok hızlı başladı, çok hızlı bitsin. Duygu ve düşüncelerin
Çok kötü hissediyorum.
yapacak.
Böyle, böyle giderse ben hemen çıktıysam
Yapacak bir şey yok.
kaybederim.
Yapacak bir şey yok. Sıra bende. Merak etme, yürüyeceğiz değil mi? Bak ben nasıl yürüyeceğim.
Hadi bakalım.
İçindeyim değil mi? Bak aynı şekilde bak görüyorsun.
Evet. Hadi.
Tamam mı? Sen üç dört saniye yaptın. Heh.
Hızlı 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 hızlı.
Ya alakası yok. Sen gibi konuşuyorsun ya.
Ben hala bak topuğundasın. Ay parmak ucundasın.
Ne topunda? Ah ah ah.
<laughs> Hayır.
Ha ah ah. Ah.
<laughs> Çıktın çıktın, bastın bastın.
Topun basmış. Vay.
<laughs>
Ama Kübra'dan uzun yaptım bu kesin.
Bakacağız.
Bakacağız. Hadi bakalım, geliyoruz.
<laughs>
Vardan hepinize merhaba arkadaşlar. Vara gittik. Gördüğünüz arkadaş kaybetti. dört saniye.
Ben galibiyete alışmış bir insan olarak mağlubiyet hiç bana göre değil, biliyor musun?
Sen galibiyeti mağlubiyeti boş ver de sen çekeceğin cezayı düşün.
<laughs>
Üçüncü oyun oynayalım mı?
Ya bence gerek yok ya.
Yani gerek yok üçüncü oyuna çünkü bizim de e, zamanımız yok.
Şimdi geçelim.
Zaten iki sıfır değil mi şu an? Üçüncü oyunu alsam bile cezayı ben çekeceğim.
Yani biz yeterince eğlendik. Şimdi ben daha çok eğleneceğim. Şimdi cezam geçen videodan bir kare gelsin Kübra. <laughs> Ah uh dediklerine kadar. Şimdi A'dayı yaptım. Ben bunu öttürmedim.
Tamam.
Bitti ceza. Tamam. Eğer öttürdüm, slime'ı yüzüme atacağım. Bir daha öt, yani slime'ı attığımda öttürmeme gerek yok zaten.
Evet.
Orada bitiyor.
Zannediyor ki kendisine normal bir ağda yapacağım.
Cezam açıklıyorum.
<laughs>
Sapan lastikten ağzına, ağzına flüt vereceğim. Düdük, o düdük her öttüğünde bir daha yapacağım.
Ne yapacağım?
Kuş lastiğinden vuracağım sana. O sapan şey düdük öttüğü zaman bir daha vuracağım. Öterse bir daha. Öterse bir daha.
E iyi de ben hep öptüm. <laughs>
Beni ilgilendirmiyor. Öttürmeyeceksin. Ben adada bağırmadım. Kabul mü dedi? Üç dört kere sordum evet.
Ama ama bir şey söyleyeceğim.
Söyle dinliyoruz halka arz yapalım.
Yani hani benim canım hep yanacağı için
Ben ilgilendirmiyor. Benim canım acımayacak mı? Ha, evet.
bence çok adaletli mi sorgulanabilir.
Çok adaletli. Şimdi geçiyoruz ceza bölümüne.
<laughs>
Evet arkadaşlar, ceza bölümüne hoş geldiniz.
Ver ver tamam.
Cezamız şu lastik.
Tamam ver düdüğümü ver ya.
Oo! Her böyle attırdığımda üfle bakayım. Üfle üfle. Böyle de ses de dahilinde.
Hayır o değil.
Ne? Ben devik ben diye almayacaksın.
<laughs> Nefes almayayım mı? Orada nefes aldım. Bak şu an hiç canım acı çekmeden o ses çıktı.
Ben yerime sen az. Neyse. Bu şekilde de daha çok ses çıkartırsa bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha bitmeyen bir ceza.
Nasıl bitiyor bu ceza?
Sen öttürmeyene kadar.
Ha ben vurdun öttürmedim, bitti mi?
Yapacak bir şey yok, bitti.
Tamam.
Ama istediğim yere vuracağım, tamam mı?
Öyle bir şey yok. Sen bana ne dedin? Burama vuracaksın, bu kadar yapacaksın, şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın. Öyle bir şey yok.
Ama sen yine, sen yine bir dakika istediğin yerime yaptın.
Sadece koluma. Sadece koluma.
Hem o ayağıma hem o ayağıma yaptın. Doğru mu?
Ama bana seçti, seçtirdi, bana seçtirdin.
Yetmedi, video arkasında
Kabul etmiyorum.
video arkasında geldi göğsüme yaptı.
O değil de ben şeyi merak ediyorum ya. Yani ben orada gözü kapalı oynadığımız oyunda alttan bakıyordum.
Burnunun ucunu bir gel.
<laughs>
Hileler işte.
Yani ben <laughs>
Allah'ım. <laughs> İçine ceza yaptık. Neyse. Neyse hadi hadi.
ben nasıl yenildim o oyun? Ben adada deneme yaptım mı? Yok.
Ağzıma sıçtım.
Deneme yaptım mı? Yok, boş yapma.
Ağzıma sıçtım.
Deneme yok.
Tamam. Tamam.
Vurursa, ötmezse sayarım.
Tamam. Ama düdüğü düzgün tut ağzında. Kapat. Şu kolunu şöyle de uzat.
Hı.
Hazır mısın?
Senin gibi bir şeyinle tutuyorum.
<laughs> Ben şu an çok eğleniyorum hocam.
<laughs>
Aa dur, koptu lan bu.
<laughs>
Vallahi koptu. Bu koptu.
Ötmedi bitti. <laughs>
Ben...
Ceza bitti bak yeni ötme. Ah, ah, bir daha ya. Ah, ah, ah.
Ötmez ki çünkü bu koptu. Çok inceydi.
Hı.
Şöyle deney.
<laughs> Ötme, ah, bir daha ya. Ah.
Tamam arkadaşlar, yapacak bir şey yok.
<laughs>
Yok ben bu bana çekim yok yani. Değil mi? Bunda sıkıntı lastik. Lastik ince. Lastik çok ince.
Acıyor, acıyor Emre. Acıyor, ötmüyor yani, öttürmüyorum yani.
Neyse yapacak bir şey yok. Dediğimiz gibi bu. Biz bir dahakine bu lastiği almamız lazım.
<laughs> Gel, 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 ben sende dedim gel. Bu ceza olmasın ama.
Ben de dedim ki tamam hadi ya.
Heh, koy içine.
Hı.
Hmm. Şimdi, heh. Bekle, dur, elimden kaydı o. Dudaklarını da tutacaksın onu. Dudaklarınla tut.
Hı. Ananı
<laughs>
cimekladı ya. Bir dakika bir şey daha deneyeceğim, gelsene. Bu lastikten niye olmadı ya? Bu lastik olması lazımdı ya.
Ne yapacağım dedik ya ben de neydi ya?
Bak şimdi. Niye olmadı? Lastikte sıkıntı vardı.
<laughs>
Acıdı mı?
Acıdı tabii. Bağırmıyorum ben.
Lastikte sıkıntı vardı.
Benim canım yanmaz kardeşim. <laughs>
Yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, bu bölümde hiç eğlenemedik ya. Yani hoşuma gitmedi.
Ya demek ki bu düdüklü cezalar bize göre değil. Baksana sen de öttürmedin, ben de öttürmedim.
Yani.
Ama bize bunun daha büyüklerinden olması lazım.
Evet, bu kuş lastiği var ya böyle kalın.
Hayır, düdüğün büyüğünden <laughs> olması lazım.
Müzik ne alaka ki?
Hani o büyük ördek düdük mü diyorlar?
Galiba adını bilenler yoruma yazsın arkadaşlar. Biz de konuyu daha uzatmadan, sizleri de sıkmadan videomuz bu kadardı. Eğlendik biz. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir.
Sizleri seviyoruz. Bu arada oyunları nasıl buldunuz? Tahminleriniz tuttu mu yorumlarda yazın.
Kaçmış. Abone olup like atmayı da unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
<laughs>